Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale 2 oynanması en zor olan desteğiyle oynayacağız. Desteği 2.8. Bu arada klasik bile bile girdim çünkü bende bu destelerin seviyeleri çok yüksek değil. Çok konuşmak istemiyorum. Videoya geçelim. Oğlum burada bir şey varmış. Tamam, şunu açalım. Evet, yarrak geldi, süper. Şimdi başlayabiliriz oyuna. Bakalım desteği abartıldığı kadar zor mu? Bir roket atalım bakalım. Oğlum, görmeyecek değil mi? Senin ben amına koyayım. Kendimin de amına koyayım. Elimin ayarına da koyayım. Yani bir de gelen rakibe bak bir de. <laughs> Harbiden böyle bir şanssızlık görülmemiş. Bir de görmedim gerçekten. Vuracak o bu arada. Bok gibi başladık oyuna gerçekten. Bunu beklem. Kodumun vereli nasıl değil? Desteğini sikeyim ben. <sighs> Oo. Acaba büyücünün yanına bir şey atar mı diye. Paket yollayalım. Süper. Adama sadece roketle vurabiliriz bu arada. Yani adam bu kadar orospu çocuğu olamaz gerçekten. Süper, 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 süper. Bayağı iyi savunduk. Bir de geri zekalı yani bir de. Ne bok elde ettin? İksirin gitti mal. Şöyle roket atalım da adam yine atacak her şeyi. Evet, biz roket attıkça adam da orospulaşmaya devam ediyor. Ya oğlum biz bunu nasıl savunalım gerçekten? Nasıl bir rezillik. Ya. Senin ben amına koyayım gerçekten Mega Şövalye. Yapma lan. Aa, oğlum. Daha ne kadar şey atacaksın sen? Oğlum. <laughs> Fuck it, fuck it. Oo. Bayağı iyi savunma var. Bence kazanırız aga yani. Oyunu çeviririz. <laughs> Yetişmeyecek bak, kodumun paketi. Yetişti lan.
Yine bir kodumun paketi geliyor. Süper bir kodumun paketi. Bu arada iyi savunduk he. Harbiden. <laughs> Bayağı iyi savunduk. <laughs> Aa, 3 taç alamadı. <laughs> En azından 3 taç vermedik arkadaşlar. Neyse ben bir şey yap. Bak işte adam toksikmiş amına koyayım. Keşke bir şey atardım aga yani. Bir eline girelim. Oo, bu ne lan? Oo, böyle bir şey mi veriyormuş? Tamam. O zaman bunu takıp oynayalım bize. Öyle mi? Güzel bir şeye benziyor. Hadi. Bakalım bu sefer kim geliyor? Adamın ünvanında Valkür var. Adam Mega Şövalye de oynayabilir gerçekten. Bakalım ne oynuyor. Bak Mega Şövalye oynuyor kesin harbiden ya. Adam Mega Şövalye oynuyormuş gerçekten. <sighs> Bakalım ne olacak. Bir süper bir atak gerçekleştiriyoruz sağ taraftan. İnşallah bir Mega Şövalye gelmez yani. Şöyle bir roket. Şunu şöyle savunalım. Yanlış mı yaptım? Anlamaz. Nasıl sakar birisiydi yani. Bu kadar sakar olamaz. Oh! Yeter oğlum, <laughs> yeter yani, yeter. Bu günü mü seçtiniz Mega Şövalye oynamak için gerçekten? Çıkmasaydım be kral, çıkmasaydın. Güzel savunduk ha. Kodum. Aga be, öldü iskeletler. Hemen şurada bir mezar yapalım. Neyse. Öndeyiz bu arada. Bayağı bir farklı öndeyiz harbiden. Yani ona roket atmanın bir manası yok zaten. Ona paket atarız biz. Arkadan harbiden bir buz ruhu. Oo, süper bir paket. Yetişmeyecek değil mi? Kodumun paketisin. <sighs> İşte her zaman kodumun paketi oldu ve bugün de kodumun paketi. İki tane vurdu. Hala öndeyiz. Bayağı bir farkla. Yani bugünümüze de şükür arkadaşlar harbiden. Acaba şu ikisinin ortasına atarız. <laughs> Biz roketimizi atalım. Şimdi bu kuduracak. Evet. Ve biz çok büyük bir hata yaptık gerçekten. Neden böyle bir hata yaptık ben de bilmiyorum. Ama galiba kaybettik. Evet, kaybettik. Bundan sonra hiçbir şey gönderemeyiz. Hiçbir bok yapamayız harbiden. Sadece roket gönderebiliriz de yani iksirden de bayağı bir kaybettik.
Evet. Galibası yok bunun, kaybettik. Hayır, savunun. Küçük belediler. Tamam. Bundan sonra bir el yine oynayalım. Artık kazanmak istiyorum. Ya senin ben amına koyayım. Senin ben amına koyayım gerçekten. Bol şans diyelim bir de. Kudursun öyle. Bir el yine girelim. Düzgün birisi çıkmadı ki önümüze. Şöyle mezarlık falan oynayan yani. Oğlum ya bu da mega şövalye <laughs> oynuyor oğlum. Ünvandan zaten direkt kaybettik. Bir de orada elit orospular da vardı yani. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Şey pek hayırlı gelmedi ama neyse. Bak işte koduma bak. Sen akıllısın ya. Senin ben. Madenci vur. Oo. Erkekliğe yakışmaz aga. Paket yakal onları. Süpersin paket. Kodumun paketi. Oğlum Berserker'in ayağı kaç numara acaba? Düşünülür. Ya oğlum belediye dağıtıyor aga şu emojiyi yani. Ne yapalım, ne yapsınlar? Garibanların başka emojisi yok ki. Her boka da onu atıyorlar. Sanki bir şey yapmışlar. Anca yarrağımı yersiniz onu atmakla, başka da bir şey yapamazsınız. Şöyle again yarrak yemek. <laughs> Süpersin. Süper süper. Gerçekten süper savunuyoruz şu anda. Bayağı iyi savunduk. Evet. Gelen mezarlığa da bak. <laughs> Oğlum <laughs> bak işte orospu çocuğuna bak yani, orospu çocuğu. Ben şuna karşı bir şey yapmayacağım. Geçsin kendi başına orospuluğunu yapsın. Şunu da şuraya alalım yani. Oğlum biz hiç roket döndürmedik ki amına koyayım. Hadi lan tut lan onu. Ah tamam. Böyle değil, böyle değil. Biz nereye attık oğlum? Elim gitti yemin ederim ya.
Aa, kazanamadın mı beni? Orospu seni. <laughs> Biz de gerçekten kazanırmış gibi oynuyoruz. Oo, bayağı iyi savundu. <laughs> Bu madenci hala ölmemiş oğlum. Oğlum zaten adam alev topu var, biz boşuna oynuyoruz. Tamam. Bence kazanacağız ya. Harbiden. Evet, kaybettik. Evet, son defa da bir şey atmayacağım ben. Bol şans deyip geçeceğim. Yok kudursun. Bol şans dedim. Kudursun, evet. Kudursun kudur. Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Deste gerçekten de çok zor. Oynamanızı tavsiye etmem. Böyle orospularla karşılaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Aynı şeyi söyleyeyim. <laughs> Videoya abone olmayı unutmayın. Bay bay.